Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Mercimek.
Allah senin belanı versin lan. Puh, amına kodum.
Birader sen hayırdır?
Gel lan. Kodumun oğlu.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Duydun mu?
Elini indir, hareket yapma amını kızı.
Yeter lan yeter!
Allah'ım bismillah.
Sen ölmedin mi ya?
Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Yılan gibi kafası var orospu.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara küs.
Oh my god!
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Allah senin belanı versin lan. Puh, amına kodumu çocuk.
Ne oluyor lan? He?
Çık git lan. Çık git. Yılan gibi kafası var orospu.
Zıbap.
Anan nasıl moruk? Puh.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Babanın amına.
Gel lan amına kodumun.
Cindine mirmirdine cin babu kıyamete.
Bana enerji içeceği verir misin?
Vereyim, al.
Öleceğim şimdi.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar. Yetmez direğe oturttururlar.
Gürkan sikecekler bizi. Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Pardon, siz hiç yarrak yediniz mi? Ve hayır, yemedim. Şimdi yarrağı yedim demiş.
Ne diyorsunuz lan?
Babana iyilik yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Topla lan, topla topla.
Arkadaşlar siz siz olun, Fatih Matih deyip korkmayın arkadaşlar. Ee, bu karşımızdaki kişiler de zaten korkulacak kişiler değil. K D'lerine baktım ben tamamen öyle yani sırf Fatih'im Havatih'im diye koymuşlar. Yani siz siz olun, Fatih deyip korkmayın. İsteyen herkes Fatih olabilir. Siz herkesten daha iyisiniz. Bu video sadece mizah amaçlıdır. Yani ben bu adamlardan korktuğumdan dolayı yapmadım bu videoyu. Kesinlikle mizah.
Sen kimsin ulan? Bu herifi de hiç sevmem.
Sen kimsən, ey küçük balası? Mənim dizimi yerə qoya bilmədilər.
Bu herifi gözüm hiç tutmuyor.
Aha kafası yarıldı.
Bunların ikisi de manyak.
Utanmırsan gəlin mənim altıma yıxılasan hə. Mışı oxşuyur bax, toyuq oğrusuna oxşuyur bax, oğraşa bax.
Eşşoğlu eşek.
Yatmaq vaxtı da götün oğlu göt. Bu cəhənnəm olanı.
Kafaya bak, boş.
Böyle müzikleri Spotify'da bulamazsın İbne.
Allah Allah, nerede bu ya?
İşte geliyor özel harekat.
Yazık kafa.
İyi akşamlar delikanlı.
Nice. Anan nasıl moruk?
Sikmeseler bari.
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme. Elini indir, hareket yapma amını ızını.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Sen kimsin lan? Abuk subuk hareket yapma.
Kurtarın bizi. Bu bizi de kemirip yiyecek.
Ama olamaz.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Beynim döndü.
Oha ya. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım bacı.
Uçta bak nasıl giriş yaptı.
Ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Beni doğurdu.
Taş yok mu lan?
Lan dışarı. Hepinizi yakarım. Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Geliyorum! Geliyorum Allah'ım!
Hasan'ım olur mu böyle? Hasan'ım doğruyu söyle.
Puh sana rezil afrodizyak.
Allah belanı vermesin.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldün gel. Ersin gel buraya, gözüme gel.
Ananın... Ananın...
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Siktir. O, o nasıl bir vuruştur?
Bu sefer güldürmedi.
Oh my god!
İşte geliyor özel harekat.
Lan şu dur vurma, anlaşabiliriz dur.
Gel lan.
Oynama dur.
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim kalk.
Bir uyutmadınız amına koy.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Allah belanı versin seni.
Fıtı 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 fıtı.
Sen kimsin lan? Abuk subuk hareket yapma.
O zaman gençler topu!
Kaçsana lan! Kaç kaç kaç! Oley be! Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim! Hepinizi yakarım!
Ah! Vuruldum getirdim.
Adın ne kardeş? Ersin. Allah senin belanı versin.
Dur kaçma lan. Ah!
Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Abi bokunu yiyeyim affet. Ah! Ama olamaz.
Onları var ya tokat delisi yaparım tokat! Gelin dövüşün benimle, gelin gelin.
Benim bu yavşağı bir yerden gözüm ısırıyor ama dur bakalım hayırlısı.
İpneler parçaladı bizi.
Elini indir, hareket yapma.
Apo, Apo buraya gel Apo.
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Göklerde kartal gibiydim.
Dur dur amına koyayım ben içerim tam geri.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Do you love me?
Do you need me? Do you, do you? Do you want me?
Hey, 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 hey. No, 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 no.
Kanka Türk müsün?
Hello.
Yine mi Arap geldi? Hello bro, hello.
Where are you from?
From Turkey. Where are you from?
I am from Afghan.
Oğlum Afganca konuşmayı bilmiyorum ki ben ya. Sen şimdi beni anlamıyorsun ki.
What's your name?
Toygu.
Tonguç.
Toygu.
Taygur.
Your name?
Malbora, Malbora.
Marlbora. My name is Parliament.
So my name is Lark.